Selam. Bugün sen benim vloguma dahil oluyorsun bir günlük. Evet, bu vlogu gece çekiyorum. Aslında sabah atacaktım ama aklıma gelmedi. Unutmuşum. Sana ne? Yatağımın kenarında böyle semboller var. Şimdi size bunları anlamını anlatacağım. Anlamı yok ama anlatacağım. Bu e, yataktayım. Daha yeni kalkmışım. Hazırlanıyorum. Okula gidiyorum yani. E, bunun anlamı yok. Bunlar. Okul arkadaşlarımla iyi geçindim. Hepsiyle iyi geçindim. Birkaç tane iyi geçindim. Hepsiyle kötü geçindim. Bu e, ne olabilir? Ya bu arkadaşlarımla şey yemeğimi paylaştım. Bu da arkadaşlarımı ezikledim yani. Güldük, eğlendik. Mesela birisiyle bayağı eğlendik. Birisiyle normalde bir böyle yani ben hep böyleyim. <laughs> Neyse işte bu, bu neydi lan, unuttum. Neyse boş verin. Bu bak bu bu ondan sonra bu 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 bir de bunun bir de bunların hiç anlamı yok. Ama niye bunları yapıştırdım bilmiyorum. Niye yapıştırdım bilmiyorum. Odamda bu var ama kardeşim sağ olsun kırdı. Çalışmıyor. Ne güzel ışık veriyordu bana. Kitap canavarı olduğumu söylemiş miydim? Hepsini okudum ama yine okudum. Bir, bir de Kur'an falan var yani. Bir de burası var. Bunlar daha fazla kalın. Bir de bunlar da eskiden kalın. Benim bir sürü seri kitabım var. Bakın göstereceğim şimdi. En kalını. Bu. Bunların hepsi bir seri kitap. Bunların hepsi bir seri kitap. Bunların ikisi farklı. Bunların hepsi seri. Bunların da... Bunlar ne? Bakayım. Ha bu. Ha bu seri değil. Bu o benim en sevdiğim kişinin yazı şeyi. Paranormal. Işıl Işıl, çok seviyorum seni. Çok seviyorum. Bir saatlik videosunu izleme, izledin mi? İzlemediysen izleyemem. Bak seni boğarım ha. Bu da benim oyuncak koleksiyon. Oh my god. Barbie'lerim var. Videosunu çekmiştim bunların. Devamını çekeceğim. Az kaldı. Burada. Ay bir de böyle bardağım var. Bunun içine sakız falan koydum, erimiş. Arkada hesap makinem. Bu da Hazreti Yusuf'un kuyusu yapmıştık. Hello Kitty. Ay bu Hello Kitty la. Bu çok güzel şeyler. Bu bu ne biliyor musunuz? Ee, bu hmm, şurada bir tane yer var. Bunu çalmıştık ya da aldık bilmiyorum. Bu, bunu basıyorum, bu böyle dönüyor dönüyor. Hem de odamı temizliyor. Yani temizlik robotum ama pili bitti. Pilleri çok. Bunlar benim e, dişçimin bana verdiği dişler. İçinde benim dişim var. <laughs> Bu da Kur'an'ım. İmanlıyım. Şimdi ben bir günlük vlogda genelde böyle boş boş falan telefona falan dolanırım. Ya da giderim tokalarımı hepsini bilsem de yine de onlara falan bakarım. Ama e, yarın benim sosyal sınavım olduğu için on yarın sosyal sınavına çalışacağım şimdi. Ve odam aşırı dağınık yani masam. Hemen onu toparlayıp geliyorum.
Oh, misler gibi oldu. Bir sürü not falan aldım. Hepsini çalışacağım. Gece olduğu için evdekiler uyuyor ve ben sosyal çalışıyorum. Yani harika. Evet, şimdi burayı full çalıştım. Burayı da burayı da çalıştım. Arka sayfayı pek çalışmadım. Yani tek burayı, burayı bir de burayı çok çalıştım. Yani bayağı çalıştım. Bir on dakika, yani yedi ya da on dakika arası falan çalışmışımdır yani. Çalıştım ama yani aklımda var yani üç beş kez falan, üç beş kez falan <laughs> çalıştım. Şimdi bakım yapacağım. İlk önce bunu süreceğim. Yani çok güzel. Bence bunu tüm herkesin alması lazım. Yani bitmek üzere zaten. Sonra e, burnum benim ıh, çok tıkanıyor. Ben de bunu vazelin gibi böyle sürüyorum. Bayağı burnumu falan açıyor. Yoksa böyle böyle falan yiyorum. Yani bunu da burnuma süreceğim uyumadan önce. Bu da benim kremim. Bunu yüzüme sürüyorum. Aşırı güzel bir krem. Yani bunu kesin alın yani. Kesin bak. Ve son olarak da ay. <clears throat> Şimdi ben biliyorsunuz ki kakülüm var. Ve yani e, uyuyunca direkt bunları hiç toplamadan böyle böyle kezban, böyle papağan kuşu gibi falan direkt yukarıya falan çıkıyor. Ben de o yüzden bu tokalarla sabitliyorum bunu. Şimdi sabitleyeceğim. Ve son olarak da saçımı bununla öreceğim. Ya çok tatlı, çok tatlısın sen toka. Ördüm, aman tanrım. Ve şimdi de yarın e, okul olduğu için yarınki ders programımı hazırlayacağım. Hazırladım yani çok fazla bir fark geçmedi aradan. Yani siz hala aynı siyah görüyorsunuz ama ben hazırladım işte. Uyumadan önce son bir tekrar daha yapıyorum. Vazelinimi de sürüyorum ve yatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise ben artık uyumaya gidiyorum ve yarın, yani yarın da size göre çok fazla fark değişmeyecek. Çünkü videonun devamını yarın atacağım. Ve evet, bu videonun da burada sonra... Ay benim sesim çok değişti. İşte burada da e, ses konuşuyorum çünkü Tümale uyuyor. <laughs> Burada da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. E, yarın part ikisini çekeceğim. Öğlen saatlerinde falan. Okula giderken çekerim. Bir de geldiğimde çekerim. Akşam da çekebilirsem çekerim. Yani hepsi böyle bir yedi dakika, altı beş dakika falan olacak. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm ve hepinize iyi geceler ve inşallah sınavınızdan yüksek not alırsınız ve sınavınızdan kaç not aldınız yazmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Dileklerimle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yine bay bay.